Merhaba. İşlerinizin hızlı, düşük maliyetli ve doğru bir şekilde yapılmasını ister misiniz? Gelin sizi RPA ile tanıştıralım. RPA, yani robotik süreç otomasyonu, elle yapılan, belirli aralıklarla tekrar eden, vakit alan, karmaşık ve yoğun iş gücü gerektiren kural bazlı işleriniz için geliştirilen bir yazılım çözümüdür. Robotik süreç otomasyonu, akışların koşullarına göre size özel olarak kolayca ve hızlı bir şekilde geliştirilir, test edilir ve iş yapış biçiminize uygun şekilde devreye alınır. Yapay zeka desteğiyle geliştirilen robotik süreçler, tüm sektörlerde, tüm fonksiyonel yapılarda ve organizasyonlarda uygulanabilir. Veri girişi, verilerin hesaplanması ve raporlanması, operasyonların kontrolü, farklı sistemler arasında entegrasyonların sağlanması gibi birçok işlemde insan iş gücünü ve karmaşık yazılımsal çözümleri taklit eder. Bu sayede işleriniz hızlı, doğru ve hatasız bir şekilde düşük maliyetlerle robotlar tarafından yapılır. İşiniz büyüse de iş yükünüz artmaz. Çalışanlarınız iş yerinde daha verimli çalışır ve kendilerini geliştirebilecekleri zamana sahip olur. Böylece daha sofistike işler yapabilir ve katma değerli çözümler üretebilirler. Siz de firmanıza kazanç sağlayan robotik çözümler için hemen bizimle temasa geçin.